Endülüs'ün sonsuz yeşil düzlüklerinde genç bir çoban olan Santiago'nun hikayesi başlar. O, koyunlarıyla dolaşırken rüzgarın şarkılarını dinleyen, kitaplara düşkün, meraklı bir gençtir. Hayatı basittir ama içinde bir şeylerin eksik olduğunu hissetmektedir. Bir gece eski bir kilisede uyurken rüyasında Mısır'daki piramitlere bir yolculuk yapar ve orada büyük bir hazine bulacağını öğrenir. Rüya Santiago'yu huzursuz eder. Bir gün gizemli bir yabancıyla tanışır. Bu kişi kendisini Salem Kralı Melkizedek olarak tanıtır. Santiago'nun rüyasından haberdardır ve ona bir gerçeği açıklar. Herkesin hayatında gerçekleştirmesi gereken bir kişisel menkıbe vardır. Eğer insanlar bu menkıbelerini izlerse, evren de onların yolunu açar. Melkizedek, Santiago'ya bir altın göğüslük verir ve onu rüyasının peşinden gitmeye teşvik eder. Santiago, sahip olduğu her şeyi satar ve rüyasının peşinden Afrika'ya, Mısır'a doğru yola çıkar. Ancak yolculuğu hemen kolay bir hal almaz. Tanger'deki bir çarşıda Santiago, bütün parasını bir dolandırıcıya kaptırır. Artık tek başına ve beş parasızdır. Hayatın Santiago'ya ilk dersi budur. Gerçek bir hazine ancak zorluklara göğüs gererek elde edilir. Santiago bir kristal tüccarının yanında çalışmaya başlar. Bu tüccar işinde yenilik yapmaya isteksizdir ama Santiago'nun enerjisi ve fikirleri işleri büyütür. Bir süre sonra Santiago tekrar yola çıkacak kadar para kazanır ve çölü geçerek piramitlere ulaşma hayalini sürdürür. Santiago'nun sonraki durağı bir kervanla çölü geçmektir. Yolculuk sırasında çölün sessizliği, sonsuzluğu ve bilinmeyeni Santiago'ya hayatın daha derin anlamlarını düşündürür. Çölde bir simyacının yaşadığını öğrenir. Simyacı, sıradan metalleri altına çevirdiği ve yaşamın sırlarını bildiği söylenen gizemli bir figürdür. Kervan, Alfayum vahasına ulaştığında Santiago, burada Fatima adında genç bir kadınla tanışır. Fatima, Santiago'nun aşkıdır, ruh eşidir. Santiago, vahada kalmak ve Fatima ile birlikte bir hayat kurmak ister. Ancak Fatima, ona kişisel menkıbesini takip etmesi gerektiğini hatırlatır. Eğer kaderini aramaktan vazgeçersen, bana olan aşkın da bir gün solacaktır der Fatima. Santiago, sevginin kişinin özgürlüğünden vazgeçmesini değil, onun hayallerini desteklemesini gerektiğini öğrenir. Vahada simyacıyla tanışır.
Bu bilge adam, Santiago'nun derinlerde bildiği ama anlamlandırmakta zorlandığı bir şeyi öğretir. Evrenin dili birdir ve o dil sevgidir. Simyacı, Santiago'ya çölün sırlarını öğretir. Kumun, rüzgarın ve güneşin bile bir ruhu olduğunu söyler. Santiago'nun içindeki güçle iletişim kurmasını sağlar. Simyacı ile birlikte Santiago çölü aşar ve piramitlere yaklaşır. Ancak tam hazinenin bulunduğu yere vardığında birkaç haydut Santiago'yu yakalar. Santiago hazinesini aradığını ve bunun için uzun bir yolculuk yaptığını anlatır. Haydutlar gülerek "Ben de bir rüya görmüştüm" der. Endülüs'te bir kilisenin altında hazine olduğunu söylüyordu ama böyle aptalca şeylere inanacak değilim. Santiago bu sözleri duyduğunda her şeyin anlamını kavrar. Hazine, başlangıçtan beri kendi memleketinde rüyayı gördüğü kilisenin altında gömülüdür. Piramitlere yaptığı yolculuk sadece onun içsel dönüşümü içindir. Gerçek hazine yalnızca fiziksel bir altın değil, hayatın anlamını ve kendi kaderini bulmasıdır. Santiago memleketine döner ve kilisede gerçekten de büyük bir hazine bulur. Ancak hazinenin maddi değeri artık onun için bir öncelik değildir. Santiago, hayatta en önemli şeyin rüyalarını takip etmek ve bu süreçte kendini bulmak olduğunu anlamıştır. Fatima'ya olan aşkı ve kişisel menkıbesine sadakatiyle Santiago'nun hikayesi bir daire gibi başladığı yerde sona erer ama o artık tamamen değişmiş bir insandır. Simyacı, bir hazinenin peşinde başlayan bir hikaye gibi görünse de aslında kişinin kendi ruhunu keşfetme yolculuğunu anlatır. Evrenin dili herkesin kalbinde saklıdır ve bu dili anlayanlar gerçek mutluluğa ulaşabilir. Santiago'nun hikayesi hepimize hayatın kendisinin bir yolculuk olduğunu ve bu yolculuğun her anının kıymetli olduğunu hatırlatır.